Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 12. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor. Önemli bir başlığa geldik. İkinci yeni şiirine. Neden önemli? Çünkü zaten derslerde karşımıza çıkacak. Bu anlamda da önemli ama bir de genel kültürümüzde, popüler kültürde bile sürekli karşımıza ikinci yeni şiiri çıkmakta. Bu nedenle dikkatli bir şekilde dinleyip ikinci yeni şiirini tam olarak kavrayın. Dersimize başlayalım ama bu sırada sizlerden çok ufak bir ricam var. O da bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız. Emek harcayarak bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de beğeniye basarak, abone olarak beni desteklemiş olursunuz. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun diyelim ve hemen konumuza başlayalım. 1954'ten sonra daha çok şiir alanında belirginleşerek garip akımına karşı olan, belli özellikleri gösteren edebi hareketliliğe biz ikinci yeni şiir diyoruz arkadaşlar. Burada unutmamanız gereken birkaç nokta var. Onlardan birincisi şu. İkinci yeni anlayışı yaşanılan döneme ve garip akımına tepki olarak ortaya çıkmıştır. Ancak ortaya çıkması yazarların, şairlerin ortak hareket etmesiyle kesinlikle olmamıştır. Garip akımı ortalığı kavurmuştur, oldukça da tepki toplamıştır. Daha sonra şairler birbirinden bağımsız olarak, tamamen bireysel olarak yeni bir anlayışta şiirler yazmaya başlamışlar. Daha sonradan eleştirmenler şöyle şiirlere baktıkları zaman Türk şiirinde bir değişikliğin olduğunu fark etmişler ve bu yeni şiir anlayışına ikinci yeni adını vermişler. İkinci yeni adı da yine garip akımdan gelmekte. Her ne kadar garip akımı desek de aslında garip akımının o dönemki ismi birinci yenidir. Dolayısıyla garip akımının tam tersi olarak yine ortaya bir yenilik koyan şiirlere ise ikinci yeni adı verilmiştir. Şu iki madde ise az önce bahsettiğim ikinci yeni şiirinin oluşumunun bir özeti. Burayı da okuyabilirsiniz. Biz hemen devam edelim yolumuza. Yine önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum. 1956 yılında Son Havadis'te bir yazı yayınlanır ve o yazıda Muzaffer Erdost ortaya çıkan bu şiir anlayışına ikinci yeni adını vermiştir. Bu ikinci yeni adı yine az önce vurgulamıştım, birinci yenicilerden gelmektedir. Yani garip akımına o dönemde birinci yeniciler denilmiştir. Ortaya çıkan bu yeni şiir anlayışına ise ikinci yeni adı verilmiştir. Bu önemli, karşımıza çıkabilir. Aman unutmayalım. Peki kimdir ikinci yeniciler? Tabii ki birçok şair vardır. Ancak bunların en önemlileri şu şekildedir. Edip Cansever, Cemal Süreyya, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar ve İlhan Berk. Bu isimleri kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Yine videonun başında da vurgulamıştım. İkinci yeniciler oldukça popüler bir kültürü de temsil ediyor. Yani sosyal medyada, günlük yaşamda sürekli karşımıza ikinci yeniciler çıkmakta. Özellikle bu şairler. Bu nedenle bu isimleri hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ikinci yeni şiirinden bazı çıkarımlar yapmak istiyorum. Yani ikinci yeni şiirinin belirgin özellikleri nelerdir?
Bu ikinci yeni şiiri de hem sevilmiştir hem de büyük bir tepki toplamıştır. Aynen birinci yeniciler gibi, yani garip akımı gibi. Peki ikinci yeni şiir anlayışında ne gibi belirgin özellikler vardır ya da ne gibi yenilikler vardır? Şöyle özet bir şekilde başlıklara göz atalım. Birinci özellik gelenekten kopmuş olması. Yani ikinci yeni şairleri geleneksel edebiyatın özelliklerinden kopmuşlardır ve değiştirme gitmişlerdir, karıştırma yapmışlardır. Yani şiirin dilini değiştirmişler, hatta sözcükleri karıştırmışlardır. Bir başka nokta soyutlamaya yönelmiş olmaları. Yani ikinci yeni şiiri son derece soyuttur. Bu da yine aklımızdan çıkmasın. Anlamdan inanılmaz derecede uzaklaşmışlardır ve imgeyi ön plana çıkarmışlardır. İmge denildiği zaman hemen aklınıza ikinci yeni şiiri gelebilir ya da ikinci yeni şiiri denildiği zaman hemen aklınıza imge gelsin arkadaşlar. Akıl dışına çıkmışlardır ve güç anlaşılır olmuşlardır. Oldukça kapalı bir anlam vardır ikinci yeni şiirlerinde. Şu aslında ikinci yeni şiirinin bir özetiydi. Ama biz şimdi madde madde ikinci yeni şiirinin özelliklerine göz atacağız. Ama öncesinde Cemal Süreyya'dan bir bölüm aktarmak istiyorum size. Gözleri göz değil gözistan. Mesela bakın arkadaşlar, burada bir yenilik var. Gözistan. Daha önceden böyle bir şey duydunuz mu? Hayır. Usul usul giyinir sabahları evinde. İşte do, işte sırasıyla re, mi, fa, sol, la, sonunda da şapkası si. Bir anlam var mı? Garip. Bakın şekil olarak da garip, anlam olarak da garip. Soyut, ne demek istediği tam olarak belli değil. İmgeler var ve şu şekilde yeni kullanımlar var. Dolayısıyla bu şiiri güç anlıyoruz. Bu da ikinci yeni şiirinin genel bir özelliğidir. Şimdi gelelim ikinci yeni şiirinin özelliklerine. Az önce de altını çizmiştik. Garip akımına karşılardır. O şekilde ortaya çıkmışlardır. Ama tekrar altını çizmek gerekiyor ki ikinci yeni şiiri kesinlikle bir topluluk olarak ortaya çıkmamıştır. Şairler birbirinden bağımsız olarak şiirler yazmışlardır yeni bir anlayışla. Daha sonra bu anlayışı beğenen şairler de tabii ki buraya dahil olmuştur. Ama ortaya çıkış noktası kesinlikle birbirinden bağımsız bir şekilde olmuştur. İkinci yeni şiirinde anlamdan çok duygular ve hayaller ön plana çıkmıştır ve sürrealizm akımından etkilenmişlerdir. Sürrealizm akımı, yani bilinçaltının şiire yansıtılması ki o yüzden zaten imgesel bir anlatım vardır, anlam kapalıdır ve güç anlaşılırdır bu şiirler. Devam edelim. Anlaşılmaz bir şiir dili vardır. Şiir dili kapalı ve imgelerle doludur diyoruz. Söz sanatlarına ve alışılmamış bağdaştırmalara yer verilmiştir. Mesela az önce Gözistan dedik. Ya böyle bir şey duymuş muydunuz? Hayır.
İşte arkadaşlar bu şekilde alışılmamış bağdaştırmalar, kalıplar, sözcükler bolca şiirde karşımıza çıkmakta. Ölçü ve kafiye de karşı çıkmışlardır. Ahengi, aliterasyon, asonans ve kelime tekrarlarıyla sağlamaya çalışmışlardır. Ve şiirde anlam yoktur dedik ya ikinci yeni şiirinde. Çünkü amaç anlatmak değil, amaç hissettirebilmek, aynen saf şiirde olduğu gibi ve bireysellik tabii ki bu şiir anlayışında ön plana çıkmaktadır. Buraya kadar ikinci yeni şiirinin genel mantığını, özelliklerini sizlere aktarmaya çalıştım. Şimdi ikinci yeni şiirinden İlhan Berk'le Edip Cansever'e göz atalım. İlhan Berk Manisa'da doğmuştur ve çeşitli şehirlerde öğretmenlik yapmıştır. Bir yazı okumuştum daha önceden, birisinin anısını anlatıyordu. Orada İlhan Berk'ten sürekli söz ediyor. Diyor ki orada Giresun'da kendisi öğretmenlik yapmakta. Tatillerde fırsat buldukça İstanbul'a geliyor ve oradan edindiği tüm maaşı kitaplara yatırıyor ve o kitapları büyük bir sevinçle alıp böyle karıştırıyormuş. Öyle bir hikayesi, anısı var o yazarın. Dolayısıyla oradan da hep aklımda kalmış İlhan Berk böyle çeşitli yerlerde öğretmenlik yapmıştır. İkinci yeni şiir anlayışının da öncü şairlerinden birisidir İlhan Berk ve şiir dilinde hep bir değişim içerisinde olmuştur. Yani başlangıçta farklı anlamda şiirler yazsa da daha sonradan ikinci yeni şiir anlayışında şiirler vermiş ve soyut şiir anlamında fazlasıyla ön plana çıkan bir isimdir İlhan Berk. Hatta onun için derler ki soyut şiiri uç noktalara taşımıştır. Ve burada da gördüğünüz gibi birçok eseri mevcut. Gelelim şimdi de arkadaşlar Edip Cansever'e. O da İstanbul'da doğmuştur ve antikacılık yapmıştır. Neden bunu vurgulamak istedim? Çünkü Edip Cansever'le ilgili daha önce de araştırma yaptığım zaman hep antikacı olması yönü karşıma çıkıyor. Okumuştur ve mesleğini, okulunu bir kenara bırakıp babasının yanında antika dükkanında çalışmıştır kapalı çarşıda ve o şekilde geçimini sağlamış ve yine kendisi ikinci yeni şiirinin öncü şairlerinden bir tanesidir. Yine o da İlhan Berk gibi 1954'lerden sonra. Neden 1954'lerden sonra? Çünkü 1954'ten sonra ikinci yeni şiir anlayışı ortaya çıkmıştı ve bununla birlikte Edip Cansever de soyut şiire yönelmiş. Şiirlerinde insanın iç dünyasını ele almış ve oldukça uzun şiirler yazmıştır. Özellikle bu sene ders kitaplarınızda Edip Cansever'in bir şiiri var. Orada da göreceksiniz ki baya baya uzun şiirler yazmıştır kendisi ve burada da Edip Cansever'in önemli eserleri yer almakta. Özetleyecek olursak arkadaşlar, ikinci yeni şiiri garip akımına tepki olarak ortaya çıkmış bir şiir anlayışıdır. Ama tamamen şairlerin birbirinden bağımsız hareket etmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Burası da ilginç. Garip akımı ne yapmıştı arkadaşlar? Şiiri basitleştirmişti. Şiiri sokağa indirmişti. Son derecede sıradan hale getirmişti. Ama ikinci yeni şiir anlayışı buna karşı çıkmış. Şiiri soylu bir iş olarak görmüşler ve yere düşen, sokağa düşen bu şiiri kaldırmaya çalışmışlardır. İmgesel bir anlatımı vardır. Amaç anlaşılmak değil, hissedilmektir ve oldukça soyut bir şiir anlayışıdır İkinci yeni şiiri diyorum ve böylelikle bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde, sınavlarda sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bunların hepsi benim için önemli. Yine sizlere özel PDF çalışma kağıtları hazırlıyorum. TYT ve AYT çalışmalarımız da mevcut. Hepsi arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmındaki linklerde. Diyerek sizlere veda ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.